Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle spor yapacağım. Yok, Sultan dedem yok, ben varım. Evet, bugün vücudumuzu açacağız, gereceğiz, ger... Çok bu kadar değil yani, normal geleceğiz işte. Ee, ben spor konusunda çok iyi olduğum için bugün sizlere bu programı sadece sporla ilgili yapacağım. Ee, bugün biliyorsunuz evdeyiz. Dün de evdeydik, yarın da evde olacağız. Sultan şehir evde kal. Şimdi herkes geçsin şeye, ayakta dursun böyle. Evet, ilk hareket geliyor. İlk hareket bu. Böyle yapıyorsunuz, böyle yapın, böyle yapıyorsunuz. Ayağınızı açıyorsunuz. Evet, hareket bu. Bir buraya açıyorsunuz, bir buraya açıyorsunuz. Sonra biraz oturup dinleniyorsunuz. Çünkü önemli dinlenmek. Sonra olduğunuz yerde ayaklarınızı sallayın. Evet, böyle. Spor bu. Bu çok güzel bir spor. Sonra şey yapın. Ee, koşun. Evet, sağa sola koşun. Ben yapmıyorum, ben çünkü hocayım. Hocalar yapmaz. Siz koşun, ben size bakıyorum. Evet, sağa sola koşun. Evde bulduğunuz her yere koşun. Tamam. Sonra şey yapın. Ee, yere yatın. Yatın yere. Herkes yatsın. Yatsana. Yere yat sen de. Evet. Yat yat yat. Yattın mı? Tamam, şimdi yerde yuvarlan böyle. Evet, sağa sola. Hatta ben de beraber yuvarlanalım. Böyle yuvarlanalım. Böyle şimdi yattınız ya. Böyle böyle yuvarlanacaksınız. Tamam mı? Hazır mıyız? Harika. Bravo. Çok güzel. Yuvarlanıyoruz. Şimdi diğer tarafa yuvarlanıyoruz. Yuvarlanırken dikkat etmemiz gereken şey yere bütünüyle sabitlenmemiş. Tamam mı? Anladık değil mi? Bir sola yuvarlanıyoruz. Ondan sonra...
Şurayı da temizle evladım, şurayı da.
Eh, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin Sultan dedem.
Hoş bulduk evladım. Hayırdır inşallah yahu, yerlerde yuvarlanıyorsun.
Şey, e, çocuklarla bugün spor yapıyorduk.
Çocuklar mı dedin? Ba- başladık mı?
Ha? Başladık tabii. Bugün sporla başladık.
Aa, ne, ne? Bugün neyle başladık?
Spor.
Evladım sporla başlanır mı? Önce besmeleyle başlanır. Allah Allah. Çektin mi besmeleyi?
Çektim.
Tabii. Her işin başı besmele. Ne yapacaksın? Besmelesiz başlarsan işin yarıda kalır. Onun için Allah'ın ismiyle başla, işin rast gitsin.
Kaldı zaten. Ha.
Bismillahirrahmanirrahim dedin mi?
Dedim, içimden dedim ama keşke dışımdan da deseydim.
Hah, içinden mi? <laughs> Güzel güzel. Ee, ne yapıyorsun şimdi?
Spor yapıyorum. Gelmen iyi oldu. Tek başına spor olmuyor. Yani tabii tabii.
Ha, o iş benim için biraz zor ya.
Hayır Sultan dedem, sen her şeyi yaparsın. Ben sana çok güveniyorum.
Bana.
Evet.
Pek bu konuda güven olmaz ama.
Yok yok. E, şey şöyle şunu şuraya koyayım. Şimdi Sultan dedem şöyle olacak.
Ha.
Sporumuz böyle başlıyor. Koşmaya başlayacağız. Ben önden, evet ben önden koşacağım.
Koşun. Ha.
Sen de beni takip ederek koşacaksın, tamam mı?
Ha.
Ben sana dur diyeceğim bir yerde.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlıyoruz.
Ha.
Bir, iki, üç, dört.
Dört. Bir.
Durma. Bir, iki, üç, dört.
On. On.
Daha hızlı. Bir, iki, üç, dört. De
Koş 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 koş, başım döndü.
Sultan dedem, yaptığın yanlış.
Ne oldu?
Böyle olmaz. Spor yarım bırakılmaz. Ayağa kalk.
Sanki koşuyormuşum gibi olsun.
Yok öyle, yok. Kalk kalk kalk.
Allah Allah.
Hadi başla. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört.
Ay.
Başla. Bir, iki, üç, dört.
Bu işin piri sensin herhalde. Ne yapacaksın?
Ben, ben. Tabii ki. Bir, iki, üç, dört.
Ay. Ay nefes.
Durma. Koş. Beş, altı, yedi, sekiz.
Evladım o kadar ki.
Devam ediyoruz. Dokuz, on, on bir, on iki.
İ, ibi, Allah.
Durma. Hızlı, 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 hızlı.
İbiş.
Daha durma. Hızlı.
İbiş bir şey söyleyeceğim evladım.
Efendim Sultan dedem.
Ha, bismillah. Ay başım döndü yahu. Ay. İyi iyi. Nefesim açıldı sanki.
Açıldı, açıldı.
Güzel oldu. Ne yapıyor çocuklar da yapıyor mu şimdi?
Spor yapınca. Yapıyorlar, onlar çok iyiler. Abi, benim kadar iyi değiller.
Ha, yapıyor musun çocuklar? Vallahi bu iyi bir tehlikeli hareketler yaptırıyor ama <laughs> hayırlısı.
Şimdi artık vücudumuzu biraz germenin zamanı.
Şimdi vücudumuzu gereceğiz.
Evet.
Ha.
Sizi şöyle ayağa alabilir miyim Sultan dedem?
Buyur.
Tamam. Şimdi benim yaptığım hareketlerin aynısını yapacaksın.
Senin yaptığın hareketleri.
Evet. Ayaklarını açıyorsun.
Açtım.
Sonra parmak ucuna değmeye çalışıyorsun.
Aa, iyiymiş ya.
Böyle yapacaksın. Ben değemiyorum ama yani değiyormuş gibi yapsan da olur.
Ha, tamam. Ha, öyle.
Böyle.
Şöyle. Heh. Heh.
Sultan dede parmağınla dokunacaksın ya. Parmağınla dokunacaksın.
Ha, parmağımla. E, sanki dokundum olsun ya.
Evet.
Ya ben o kadar belim ağrıyordu ki. Ha, sanki dokundum.
İstersen oturarak yap Sultan dedem.
Ha, iyi tamam. <laughs> Bak bu iyi oldu. Ha. Oldu mu?
Ya Sultan dedem sen beni hiç dinlemiyorsun ki, böyle olmaz ki. Ben seni böyle mi dinliyorum?
Sanki yapmışım gibi olsun işte. Allah Allah.
Sanki yapmışım diye spor mu yapılır?
Ha, olur, niye olmasın? Ha, bir de ben şunu biliyorum öyle. Açma germe böyle. Ellerim aç.
Ya Sultan dedem ya. Ya lütfen böyle şeyler yapma. Sen böyle yaparsan benim ne yapmam lazım? Farkında mısın?
Ne yapman lazım?
Yani daha da ne bileyim ben ne yapmam lazım? Ben de bilmiyorum ama yani.
Ya sen de sanki yapmışım gibi say olsun bitsin, Allah Allah.
Sanki yapmış mısın?
Evet.
Öyle şey mi olur ya?
O, olur olur. Olmaz olur mu? Ben böyle bir hikaye biliyorum.
Nasıl?
Tabii ya.
Allah Allah.
<laughs>
Spor yapan iki kişinin hikayesi mi yoksa?
Evet, yok yok. Sanki yapmışım diye.
Hmm.
İyi bakalım.
Anlatayım mı?
Anlat anlat.
Pekala. Hazır mısınız çocuklar?
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Sen spordan kaçmak için bana hikaye anlatıyor olmuyorsun.
Yok canım, estağfurullah ya. Olur mu öyle şey? Allah Allah. <laughs> Ama bu hikaye çok güzel.
Tamam.
Sevgili çocuklar, ekranları başına toplansın bütün çocuklar. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın. Heh, biraz da sesi aç bakayım evladım. Ha, aferin çocuğum. Heh, nereye gidiyorsun?
Sesine bakıyor.
Neyin sesine bakıyorsun? Ya ekranları başındaki çocuklara söylüyorum ya.
Bunun sesine bak. Ha tamam.
Heh, hikayeyi anlatalım diye.
Tamam.
Kıssadan hisse. Efendim, hazır mısın?
Ben hazırım Sultan dedem.
Heh. Çok çok eski dönemde, padişahlık döneminde, ha girişatı yapayım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, pireler berber iken, horozlar imam iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, babam düştü beşikten, alnını yardı eşikten diye başlarmış hikayelerimiz. Günlerden bir gün, padişahlık döneminde bir tane cami var, hala Fatih'te, ibadethane. Bilir misin?
Yok gitmedim.
Sanki yedim cami.
Sanki yedim camiye mi?
Ya <laughs> Osmanlı döneminden kalma.
Nasıl yani? Allah Allah.
Tabii, anlatayım mı?
Anlat anlat, çok meraklandım.
Sevgili çocuklar, yıllar yıllar önce padişahlık döneminde birçok güzel camiler yapılıyordu. Tabii Keçizade Hayrettin Efendi dar gelirli bir adam vardı.
Bir şey diyeceğim.
Efendim,
İsmi neden Keçizade'ymiş?
ya eskiden öyle lakaplar falan olurdu.
Ha.
İşte efendim Sümbül Efendi, Merkez Efendi, bu da Keçizadelerden Hayrettin Efendi vardı.
Tamam.
Hayrettin Efendi dar gelirli bir adamdı.
De ha.
Yani parası fazla yokmuş. Yani kendince geçimini sağlamaya çalışan bir vatandaş. Ama gönlünde öyle bir ateş, öyle bir ateş varmış ki öyle güzelim camiler yapılıyor ya. Kendisinin de bir tane camisi olsun, bir tane cami yaptırmak istemiş.
Ay.
Heh, ama parası yok ki.
Yaptırsaymış. Ha.
Sonra düşünmüş, taşınmış, şöyle bir çözüm bulmuş. Sabahın erken saatlerinde kalkmış, yola revan olmuş, bir lokantanın önüne gelmiş. Of ne güzel köfte varmış.
Allah köfte.
Tam yiyecek. Ondan sonra ne demiş kendi kendine?
Ne demiş?
Sanki yedim say demiş. Tamam mı? Elinde tuttuğu parayı tekrar heybesine katmış. Sonra biraz daha geçiyor. Ne görüyor? Tatlıcı görüyor.
Tatlı.
Çok güzel tatlılar. Oh kızarmış böyle.
Yesin onları. Oh.
Oh oh oh. Tam alacak. Sonra sanki yedim demiş. Tamam mı? Ha, almış parayı cebine atmış. Sonra biraz daha gidiyor, bir de ne görsün?
Ne görsün?
Adam şöylece eti yatırmış.
Allah.
Döner ziyafeti.
Oh.
Oh, tam yiyecek. Sanki yedim say demiş.
Ama bırak bari onu yesin ya.
Ya işte yememiş. Ne yapmış parasını? Heybesine atmış. Gel zaman git zaman aradan tam yirmi yıl geçmiş.
Hmm.
Tabii Hayrettin Efendi bayağı bir para toplamış.
Bir şey diyeceğim.
Ee, efendim.
Sultan dedem yirmi yıl boyunca bu gördüklerini yemeyip parayı hep heybesine mi atmış?
Tabii biriktirmiş parasını. Tabii yemeğini falan yemiş de hani canı bir şey istediğinde sanki yedim say diye e, parasını biriktirmek için heybesine atmış. Bu dönem tam yirmi yıl sürmüş sevgili çocuklar. yirmi yıl sonunda heybesini açmış. Bütün biriktirdiği o paralarla çok güzel küçük böyle bir ibadethane yapmış. Orada herkes böyle gelmiş mescitte namazını kılmış. Ondan sonra hala günümüzde de İstanbul'umuzun Fatih şehrinde sanki Yedim Camisi hala durur.
Vay be. Bir şey...
Bir gün ziyaret ederiz inşallah.
Edelim edelim. Bir şey diyeceğim Sultan dedem.
Buyur efendim.
yirmi yıl boyunca kendini ne kadar da kontrol etmiş bu.
Ee, işte nefsine hakim olmak diye buna denir.
Bir şey diyeyim mi? Ben bırak yirmi yılı iki saat bile dayanamam.
<laughs> Çok doğru. Ee, o dönemde o adamcağız öyle yapmış. Sanki yedim, sanki yedim diye diye parasını biriktirmiş ve bu güzel camiyi o güzelim mekana yaptırmış. Eh, sakla samanı gelir zamanı. Sizler de birikiminizi yapın sevgili çocuklar. Biriktirirseniz ileride en sevdiğiniz kitabı alabilirsiniz değil mi?
Doğru.
Ya e, küçük küçük damlaya damlaya ne olur?
Damlaya damlaya ne olur?
Göl olur.
Hayır, su faturası fazla gelir.
<laughs>
<laughs> Musluğu yaptırmamız lazım.
Hay Allah iyiliğini versin. Ya atasözünden bahsediyorum.
Hı.
Damlaya damlaya göl olur. Siz de küçük küçük birikimlerinizi yapın. Sonra en sevdiğiniz kitapları satın alabilirsiniz. En sevdiğiniz oyuncakları alabilirsiniz. İşte böylelikle ne olur? Hı?
Ne olur?
Tabii ki nefsimize hakim olmuş oluruz.
Oluruz.
Birikimimizi yapmış oluruz. Değil mi evladım?
Ah şurada şimdi böyle o dediklerin olsa ben de
Sanki yedim.
sanki yedim olsa.
<laughs> Geç kalmayın. Yarın aynı saatte eh İbiş'le ben yine sizlerle birlikte. Sultan dedemden kucak dolusu sevgiler. Ha şimdi ne oldu ya?
Bir dakika, bir dakika. Sen beni unuttun sanıyorsun ama yanıldın. Spora devam ediyoruz. Hadi bakalım ayağa.
Ah, ah. Ay, ay.
Arkamdan bir iki, bir iki, bir iki. Devam. Koş koş bir iki.
Askerlik mi yapıyoruz evladım? <laughs> Geliyorum, geliyorum.
Fark etmez. Hadi bakalım ben gidiyorum, bahçeye çıkıyoruz.
Hadi selametle.
Haydi. Selam.
Hoşça kalın sevgili çocuklar.
Oo,
Geliyorum İbiş.